Merhaba arkadaşlar, Zula Rekabet'in yeni bölümüne hoş geldiniz.
Bomba bölgelerini koru.
Bugün sizlerle birlikte Zula Rekabet'in yeni bölümündeyiz. Ancak yanlışlıkla kayıt almayı unutmuşum. Ee, Allah'tan fark ettim. İlk roundda fark ettiğim için direkt olarak hatayı çözdük. Oo, canım çok az. Evet. Ee, Safranbolu haritasındayız arkadaşlar. Zula Rekabet'te. Ee, bir önceki oyunda Favela'daydık, hatırlıyorsunuz. Hatta onların bir sonrakinde ölüm maçı Nemrut oynadık. Ama e, şimdi Safranbolu'dayız. Oo, ıskaladım. Şu ıskaya bakar mısınız ya? Kısa başı vardı. Kısa başına şuradan falan bomba atılıyordu. Nasıl bomba atılıyordu hiç bilmiyorum ama rastgele bir bomba attım. Herhalde gitmedi. Neredeler? Şöyle bir ilerleyelim. O burada. Canım çok az. Hayır. Şurada bakın.
Bomba kuruldu.
Oo. Biraz sıkıntı oldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Burada. Hayır. Hayır hayır, ben de orada zannettim ya. Çok saçma ölmedim mi orada? <laughs> Neyse. Ee, düzelteceğim. Evet, o hatayı telafi etmem gerekiyor. Çünkü ses kasamıyorum ya. <laughs> Ses kasamadığım için adamın oradan gideceğini, yani A, A'ya yardıma gideceğini düşündüm ama maalesef umduğum gibi olmadı. Şimdi
Bomba bölgelerini koru.
bir Kar doksan sekiz alalım. Oyunu bir yavaşlatalım. Şu an iki sıfır C T tarafında el veriyoruz. Bu çok kötü bir şey. O seri oynuyor. Seri oynayan bir arkadaş var. Neyse, biz ona aldanmayalım. B'ye geldik. Tünel var. Oo, nasıl? Nasıl ıskaladım ya onu? Attığım bombaya bakar mısınız ya? Flash, flash çok geç fark ettim. Yapılmaması gereken bir hata yapıyordum az daha. Bir tanesi daha burada arkadaşlar. Burada. Hayır, ölürken bir tanesini daha yanında götürdüm ama öldüm ya. Mid kapı varmış. Mid kapı da beni vurdu. Sağlık olsun diyelim. <clears throat> Şimdi e, biraz taktik yaparak oynamamız gerekiyor. Çünkü taktik olmadan yani oyuncuları çözemiyoruz. Bu nedenle biraz yavaş oynayacağım. Biraz daha yavaşlatacağım oyunu. Oyuncuların nasıl oynadığını anlamış değilim. Çok garip oynuyorlar. Çok saçma bir oyun tarzı var. Ya iki kişi tünelden bakıyor. Benim ona kafam karı-, kafam karıştı yani. Ee, bu nedenle biraz daha oyunu yavaşlatacağız ama biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü karşı tarafta ki arkadaş biraz sağlam. Ya da biz vuramıyoruz, bilmiyorum. Yani ikisinden bir tanesi.
Hmm, neyse. Şimdi telafi edeceğim. Bir, yani bu oyunun içerisinde telafi edeceğim bu yaptığım hataları. Çok gereksiz hata yapıyorum bak. Böyle olunca gerçekten güzel olmuyor yani. Verimli olmuyor. Yani hata olur ama yani yapılmayacak saçma hataları yapıyorum ben. Yapılmaması gereken saçma hataları yapıyorum. Bu da biraz sinir bozucu. Neyse.
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi A W P deneyelim. A W P ile A'ya gideceğim. A'dan biraz yavaş oynayacağım. Kısa oynayabilirim. Hiçbir fikrim yok. Oo. Oo. Biraz sıkıntı. Uzun düştü. Oo. Nasıl ya? Nasıl bu kadar çabuk canım gitmiş olabilir orada? Cover'daydım. Yani önümde kutu vardı. Nasıl bu kadar hasar atmış olabiliyor? Onu da anlamış değilim. Biraz şüpheli olabilir ama. Durun bakalım. Henüz bir şey çözemedim. Emin konuşmayalım. Adamın hakkına girmeye gerek yok. Yok. Hile değilmiş arkadaşlar. Yani hile olsaydı herhalde o tarafa bakmazdı.
Bomba bölgelerini koru.
Sanırım basit bir hatadan kaynaklanıyor. Yaptığımız hatadan kaynaklanıyor. Oo. Nasıl? Nasıl? Aman Allah'ım. Şans mı bunlar? Vallahi çözemiyorum. Şu an garip bir durum dönüyor. Çok garip ya. Ses de kasamıyorum ya. Hmm. Şöyle midde. Midde bakarak. Öldü. Öldü.
Keskin nişancı.
Ah. Bu arkadaş kendi base tarafında kısa başında. Ya. Nasıl? Saçma oynuyorum ya. Hayır, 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 hayır. Yaptığım hataya bakar mısınız ya? Şimdi benim yüzümden round gidebilir diyecektim ki. Arkadaş vurmayı başardı.
Bomba bölgelerini koru.
Neyse bakın ayar oldum ben. Biraz odaklanmam gerekiyor. Kısalır mısın diyor. Herhalde bana mı diyor. Bilmiyorum ama. Herhangi bir fikrim yok. Yine de kısa tutuyorum. Öldü. Heh, gördüm. Abi şu ıskaya bakar lan oğlum, ne yapıyorum ben? Yemin ediyorum kafayı yedim ha. İyice bakar mısın ya? İyice çıldırmışım. Gerçekten şu an hiç şeyim yok. İlk, ilk elim ama yani yine de bilemiyorum. Yani ilk elim olsa bile bu kadar saçma oynamamam gerekiyor benim. Çok çok hata yapıyorum ya.
Hmm. Nerede olabilir bu arkadaş? Kendi base'ine bir bakalım. Öldü.
Zula kazandı.
İyice ayar oldum bakın. Yemin ediyorum iyice ayar oldum. Biraz
Bomba bölgelerini koru.
bana mı diyor acaba? Onu da bilmiyorum ama. Yani şu an sol tarafta bir mikrofon, yani diyafon işareti var. Diyafon mu oluyor, ne oluyor bilmiyorum da. Neyse. Ee, birisiyle konuşuyor olabilir. Sesi açalım. Kiminle konuşuyor bir duyalım. Ah, oynadı. Ya nasıl ıskalıyorum. Vallahi kafayı yersiniz ya. Adam şimdi bana hakar, şimdi bana hakaret etse haksız mı peki? Vallahi adam bana hakaret etse şu an haksız mı mesela? Yani yani şu an adam bana soruyor. Kanka niye sattın ya beni yazıyor. Yani yüzde yüz haklısın ya. Vallahi yüzde yüz haklısın ya. Of. Vallahi adam yüzde yüz haklı yani. Adama bir şey demek bile. Yani. Yani bir şey demeye hakkımız bile yok. Of. Bu oyun ne oluyor ya? Şu baştaki arkadaş biraz sıkıntı ya. Atlarken falan vurdu ama. Gerçekten. Sıkıntı yani. Bırakıp kaçmadım aslında ama. Sadece muhtemelen beni diyor. Galiba. Neyse telafi edeceğiz ya. Bu oyunu almamız gerekiyor. dört kişi kaldık ama. Bilmiyorum, eğer birisi daha çıkarsa bizim için çok zor olabilir.
Gladio kazandı.
Şu arkadaşı ben pek anlayamadım. Bunu pek anlam veremiyorum. Çok saçma oynuyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Oynayışını anlamadım. Susturdum. Kısa bakmamı istiyor sanırım. Bir kısa gideyim o zaman. Kısa seri oynuyorum. Ya şu ıskalara bakar mısınız? Bu arada yakın var. Yakın mı var? Çok saçma oynuyorum. Vallahi bak iyiyim. Gördüm ya. Alt tünel gördüm ya. Alt tüneli görünce hiç kısa kısa hiç odaklanmadım ya. Vallahi. Allah'ım nasıl hatalar yapıyorum ben. Nasıl? Ya şu saçmalığa bakar mısınız ya?
Hayır yani boşuna boşuna round veriyoruz şu an yani. Vermememiz gereken roundları veriyoruz. Çok yani Safranbolu'nun bu kadar tilt olacağını hiç düşünmezdim. Hiç oynayamıyorum şu an. İlk elden de kaynaklanıyor olabilir ama bu ondan değil ya. Eğim yok şu an. Isınmadım ya.
Bomba kuruldu.
Direkt oyuna girdiğin gibi rekabete girersek böyle oluyor. Bir herkes tek falan girmeyince nişancıda. Bir de The Forest falan oynuyoruz ya. The Forest, P U B G falan. Eğim birbirine karışıyor. Bu nedenle biraz sıkıntı oluyor. <coughs> Ama düzelteceğim. <coughs> Düzelteceğim ya.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Durun bakalım. Çok hata yaptık ama. Yani yedi defa yemin ediyorum boş yere öldük ya. En fazla ben ölmüşüm.
Bomba bölgelerini koru.
Çok boş yere öldük yani. Anlatabiliyor muyum? B'ye gitmem gerekiyor. Seri oynuyordu bir tanesi karanlıktan. Tünel gelen yok. Şu an için yok. O mid var. Tünel var mı? Hmm. Uzundan düştü herhalde. Uzundan düşürdü sanırım. Biraz uzuna dikkatli oynamamız gerekiyor. Uzun da arkadaş. Öldü.
Bir kişi kaldı. Lider katili.
Bu arkadaş da bitti, öldü.
İki kişi. Zula kazandı.
Güzel.
Devre.
Yani şu an iyi oynuyoruz da.
Roller değişiyor.
Yani iyi oynuyoruz dediğim çok hata yapıyoruz. Yani beş el beş round ne demek? beş round almışlar T tarafında.
Bombayı kur ve patlat.
Yani hmm, çözemedim ya. beş round vermişiz. Gerçekten biraz sıkıntı. Yani öldü. Mermim yok. Dua et. Bekle, mermim yok. Oo. Öldü.
İki kişi.
Hmm. Uzun deneyelim.
Bir kişi kaldı.
Helal. Attım sisi. Bu arkadaş düştü ama bir yerde midde sanırım. Hayır.
Bomba kuruldu.
Tamam. İnfosu yok sanırım. Oo, gelmiş bile.
Zula kazandı.
Hadi hadi hadi.
Bombayı kur ve
Alacağız bu arada da. Yani almamız gerekiyor da zaten. Ee, biraz fazla saçma oynayınca böyle oynuyor. Bu arada şöyle bir desen yaptım. Yani şöyle bir özelleştirme yaptım. Yani biraz saçma ama. Yani ben normalde büyük scope yani hayatta kullanmam sniper'da. Biraz fazla gözüm alıyor. Ekrana falan ne bileyim fazla gösterişli yani ne bileyim öyle geliyor. Gerek olmadığını düşünüyorum. Hayır. Vurdu onu, tamam. Uzun double door. Double door değilmiş. Double door değilmiş. Aman Allah'ım, hiç ses kasmıyorum.
Bir kişi kaldı.
Şu rezalete bakar mısınız ya? Bu da double door olabilir mi? Olabilir. Hmm. Bu arkadaş sniper'lı.
Bomba kuruldu.
Tünel de olabilir. Emin değilim. Göster. Öldü.
İki kişi. Zula kazandı.
Yani. Hadi ya.
Bombayı kur ve patlat.
Yani yedi defa çok boş yere öldüğüm için oyunu biraz daha toparlamam gerekiyor. Şimdi seriyi uzun oynuyorum arkadaşlar. Ha bu arada benim değinmek istediğim birkaç konu var. Onlar da şunlar arkadaşlar. Ee, beni yanlış anlamayın sakın. Ama ben e, Zula kanalı falan değilim. Yani ben yalnızca Zula oynayan bir kanal değilim. Ben her oyunu oynuyorum aslında. Yani böyle hoş gelen bütün oyunları oynayabilirim. Sadece o site var. Kardeşim neden blok atıyorsun bana? Ben neden öldüm? Ve neden H S yiyerek öldüm? Yani <laughs> ya gerçekten bazı zamanlar bu oyuna anlam veremiyorum ya. Yani hem blok yiyorum, hem H S ile ölüyorum, hem tek mermiyi ölüyorum.
Gladio kazandı. Bombayı kur ve patlat.
Yani şu oyunda H S ile ölmek kadar rezalet bir şey yok, anlatabiliyor muyum? Neyse. Öldü. Evet, baştaki arkadaşı düşürdük. O bize çok sorun çıkardı bu oyun. Yani gerçekten helal olsun. Takıma çok büyük katkısı var. Tamam biz de dört kişiyiz ama adam gerçekten hakkını vererek oynuyor.
İki kişi.
Yani oyun onun hakkı da denilebilir yani buna.
Yani bizim takıma ayıp olmayacağını bilsem oyunu bırakırım yani. Yine adama bırakırım. Bırakırımdan kastım o. Çünkü oyun onun hakkı yani. Oyun bizim hakkımız değil. Tek başına oynuyorsa, tek başına takım taşıyorsa gerçekten bu büyük bir başarıdır. Yani benim tacı almam falan pek anlam ifade etmiyor. Site var sanırım. Site attım bombayı. Site öldü.
Üç kişi, bir kişi kaldı.
Bu arkadaş nerede?
Zula kazandı.
Tamamdır. Dediğim gibi bakar mısınız? Tek başına oynuyor adam. on yediye sekiz oynuyor.
Bombayı kur ve patlat.
Yabancı olabilir. Yabancı olabilir. Yani ismi çünkü biraz tanıdık geldi. Yani yabancı isimlere benzettim. Oh. Bol bol ıskalara başladık. Bol bol ıskalara başladık. Şu yaptığım ıskalara bakar mısınız? Bakın yemin ediyorum kafayı yememek elde değil ya. Şu traktör arkasına bir bomba attım. Saçma bir bombaydı. Hmm.
Bir kişi kaldı.
Hmm. Burada. Hayır, hayır, hayır. Ben halen site'da zannettim ya. Bakın yine H S ile öldüm. <laughs> Ya gerçekten ben neden bu oyunda sürekli H S yiyerek ölüyorum?
Zula kazandı. Bombayı kur ve patlat.
Yani çıldırmamak elde değil ya. Gerçekten söylüyorum. Yani insanın sabrıyla oynuyorlar. Ve çok saçma yemiyor muyum H S'leri de yani? Çok tek mermi falan yiyorum herhalde. Oh. Oh, ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Dur. Bu kadar seri oynanmaz orada. Nereden sıkıyorsun? <laughs> Allah'ım. Resmen oyun bana oynuyor ya. Resmen bana oynuyor. Bakın yine H S ile öldüm. Neden yani neden? Ben neden H S'den başka bir şey ile ölmüyorum? Neden? Gerçekten çok komik ya.
Bomba kuruldu.
Ya bakar mısınız? dört el oldu sanırım. dört el ardı ardına H S ile öldüm. dört el veya üç el olması lazım. üç el garanti ama dörtte emin değilim. Yani çok H S yiyorum ve çok saçma H S'ler yiyorum. Az önceki H S'yi gördünüz işte. Kapıdan H S yiyen tek insanoğlu ben olabilirim yani. Yani anlam veremiyorum ya. Vallahi kafayı yersiniz ya. Eminim ya full Safranbolu'nun bu kadar tilt, bu kadar rezalet geçeceğini hiç düşünmemiştim.
Zula kazandı.
Yani Favela gerçekten yani bu oyunun yanında melek gibi kalıyor.
Bombayı kur ve patlat.
Ama neyse durun bakalım. Son round olabilir.
Hmm. Mid sıkıyoruz ama herhangi bir gösteren yok. Sağdan gösterebilir. Gördü beni. Beni gördü sanırım. Öldü. Arkadaşı düşürmeyi başardık. Hmm. Şimdi seri olarak bir seri deneyeceğim. Hayır. Bu sis görüşme kapattı. Gördüm. Gördüm ama. Gördüm ancak. Neredesin? Site sanırım. Site var ya. Şöyle saçma bir bomba atalım. Saçma bir bomba attık. Öldü. Hayır, nasıl ölmedin? Öldü. Ellerine sağlık gerçekten. Güzel bir oyundu. Güzel, full, yani gerçekten bu da yani bir hayli tilt geçen bir oyundu. Bir hayli saçma geçti. Bu kadar H S olamaz. Bu kadar, yani biz Valorant oynamıyoruz. Tam Valorant olsa anlarım da. Valorant'ta gerçi aynen ya, bu oyun sanki aynı onun gibi oldu. Çünkü Valorant'ı birkaç el oynamışlığım var. Yani sağ taraftaki ölüm duyuruların hepsinin H S işaretiyle dolması gerçekten çok insanı tilt edici. Yani tilt edecek durumda. Ranklar eşit değil. Ee, level'lar da aynı şekilde eşit değil ama neden böyle verdi bilmiyorum. Gece saati geç olduğu için dört yirmi dokuz saat şu an. Ama bilmiyorum. Ee, yani güzel oyundu ama biraz gerçekten yani bu oyun da biraz tiltti. Yani Favela'nın bir tane videosuna benziyor. Benim kanalda bir videom var. Full tilt başlıklı bir videom var. Ee, biraz ona benziyor. Ama daha tilt oldu sanki bu oyun. Yani çok saçma H S'ler yiyorum. Çok saçma ıskalar yapıyorum. Zaten videonun içerisinde göreceksiniz. Ee, diyeceklerim bu kadar. Zula Rekabet bu videosu burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Diğer bir videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.